Otellere boşuna para vereceğime Türkiye'den bir daire alırım daha iyi. Peki evdeki hesap çarşıya gerçekten uyuyor mu bir hesaplayalım. Antalya'da sahibinden nokta com'da otel standardında bir artı bir daire baktım beş nokta dokuz yüz bin T L'ye tutuyor. Yani yüz yirmi sekiz bin euro yapıyor. Otele bakarsak dört kafalı bir ailede iki hafta Antalya'ya gidersen all inclusive otel için yaklaşık iki bin dokuz yüz euro para gidiyor. Bu hesapta tabii ki uçak bileti dahil değil arkadaşlar, çünkü konumuz sadece konaklama. Hesaplayalım bir, her sene ailenle iki haftalığına tatile gitsen yirmi senede elli sekiz bin euro sadece otellere para harcamış oluyorsun. Yani evin yüz yirmi sekiz bin eurosunu faizsiz parasını çıkarmak için üst üste kırk beş sene otele gitmen gerekiyor ki parası çıksın. Kadınlara sorsan yüzde doksan dokuzu temizlik, alışveriş, yemek yapmakla uğraşacaksam ne anladım ben bu yüzden diyorlar. Yani otelin avantajları ortada. Tabii ki de yeme içme, temizlik, animasyon hepsi içinde olması ve böylelikle stresin de daha az olması. Daire almanın avantajı da değeri ileride artıyor olması ve izne gitmediğin aylarda mesela kiraya vererek kira gelirin olması. Peki sizce hangisi daha mantıklı? Otel mi daha mantıklı ya da ev mi? Yorumlara yazın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.